Civa, endüstriyel faaliyetler ve doğal süreçler sonucu çevreye yayılan bir ağır metaldir. Sulara karışan civa, mikroorganizmalar tarafından metil civaya dönüştürülür. Bu form, sucul yaşamda biyolojik birikime yol açar. Küçük balıklar bu metali vücutlarında depolar ve büyük balıklar besin zincirinin tepesine çıktıkça daha yüksek civa seviyelerine ulaşır. Civa, sinir sistemi, böbrekler ve bağışıklık sistemi üzerinde toksik etkilere sahiptir. Hamile kadınlar ve küçük çocuklar civa maruziyetine karşı daha hassastır. Hamilelik döneminde yüksek civa maruziyeti fetüsün gelişimini olumsuz etkileyebilir. Metil civa kolayca plasentaya geçer. Kılıç balığı, iri uskumru, köpek balığı, ton balığı gibi balıklar en yüksek civa seviyelerine sahiptir. Konserve ton balığı, taze ton balıklarından daha az civa içermektedir. Hamsi, sardalya, istavrit gibi balıklarda civa yok denecek kadar azdır. Orta boylu balıklarda da düşük civa oranları görülmektedir. Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi, haftada iki öğün düşük civa içeren balık tüketiminin sağlık için risk oluşturmadığını belirtmiştir.